Esenlikler arkadaşlar.
<coughs> Esenlikler arkadaşlar. Bugün yine bir e, GÜLMECİK içeriğiyle sevgili Yavuz hocamız ve ben karşınızdayız.
Hı hı.
Tabii bakalım bugün hangimiz galip geleceğiz yoksa beraberlik mi olacak?
Onu göreceğiz artık.
Göreceğiz.
Hı hı.
Son zamanlarda başa baş gidiyorum hocamla. Eskiden hep yeniliyordum.
Evet.
Bende bir gelişme var.
Var ya gelişme.
Değil mi hocam? Sizin gibi bir ustadan maç kazanmak bir büyük bir başarı benim için.
Doğru.
Hı hı. Başlayayım mı?
Başlayın. Buyurun.
Peki. Bedia'nın bakliyat istediğini unutup eli boş eve gelen Horoz Nuriye nerede istediğim bakliyat deyince Bedia sorunca ne demiş Horoz Nuri?
Hı. Ben bakkala küstüm demiş.
<laughs> Bakalım. Hayır ama ben onu bak bak yat anladım demiş.
Hmm.
Nasıl uyduruyor ama değil mi?
Evet. Güzel uyduruyor Horoz Nuri.
Kafiyeli. Hı, helal olsun.
Bediye ona ne demiş?
Bedia ona ne diyebilir? Bak, iyi baktın mı bari demiş. Yattın mı?
Hayır.
E,
Aç yat o zaman demiş.
iyi hocam. Açat o zaman demiş.
Evet.
Kendi de açacak haberi yok.
E tabii kendisi de aç yatacak.
<laughs> İyi, böyle cezaya ben de razıyım ya.
Doğru. Ee, tabii.
Sen soracaksın hocam.
Evet. Sorun geliyor. Hazır ol.
Tamam.
Sağlıklı ve uzun yaşamak için balık yemeliyiz. Akşama balık al diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Bedia'ya bak sen ya. Sağlıklı, <laughs> uzun yaşamak istiyor.
İster normal.
Sen onu yanlış biliyorsun demiş.
Hayır.
Ne?
Uzun yaşamak için kendi tuttuğun balığı yemelisin. T R T belgeselde izledim be ya demiş.
Ee, kültürlü de Horoz Nuri.
Doğru.
Belgesel izliyor.
Hı hı. Ve hemen oradan tüymüş.
Nasıl tüy arkadan görüyorum sanki hocam tüy arkadan.
Ha,
<laughs> Uyanık. Evet. Sonra bende sıra.
evet. Sıra sende.
Ben seninle evlenmesem şimdi ODTÜ mezunuydum diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
Evet. Bahçesinde bol bol ot yerdin demiş.
Evet evet. <laughs> Ancak ot yerdin diyor yani.
Evet.
Nereye mezun oluyorsun diyor.
Doğru.
Ama doğru cevabımız ben okusam bakan olurdum demiş.
Hmm.
Ee,
Horoz Nuri kıskanıyor sanki Bedia'yı.
öyle mi?
Evet.
Bence de sanki kendini üstün görüyor.
Olabilir. Doğru.
Hmm, öyle. Evet. Sıra sende hocam.
Tamam. Benim anayasal haklarım var diyen Bedia. Horoz Nuri ne demiş?
Hmm. Haklarım var ha.
Anayasal haklar rafa kalktı demiş.
Hı. Hayır.
Ne demiş?
Önemli olan baba yasa. O da zaten var demiş.
Yani kendi yasası mı yoksa reisin yasasını mı kastediyor burada hocam?
Orasını bilemem.
<laughs> Baba yasa var diyor değil mi?
Evet.
Ee, anayasada neymiş?
Evet. Kendi yasası da herhalde.
Öyle değil mi? Bu evde benim dediğim geçer diyor.
Evet öyle. Evet. Benim dediğim olur diyor evde.
He he tabii tabii. Orada öyle dediğine göre, haklarım var dediğine göre değil mi?
Hı hı. Hı hı.
Herhalde Tağın Tepe'yi kastetmeyecek o. Şimdi kimde sıra hocam ya?
Sıra sende.
Anayasa. Evet.
Sen soruyorsun.
Peki. Aynanın karşısında kendine bakıp hey gidi nefesi diye kendini öven Horoz Nuri'ye Bediye ne demiş?
Hmm. Maşallah de. Nazar değmesin demiş.
<laughs> Hayır. Neden öyle diyor ona ya? Maşallah da. Ha ha.
Evet.
Maşallah de kendine diyor.
Evet.
Nazarın değecek kendine diyorsun sen.
Evet. Evet ben diyorum.
<laughs> Ama hayır. Açlıktan kokar nefesi demiş. Bak o da yapıyor kafiye.
Ha doğru.
Bediye da değil mi? Bak bak yat yapmıştı ya.
Evet. Evet. Bediye de yapıyoruz.
Bediye'de da var. Ailecek sanatçılık var.
Var evet.
Hmm.
Sıra bende. Sorunu soruyorum.
Hmm.
Hazır ol.
Hazırım hocam. Bekliyorum.
Sen sevgi nedir bilir misin? Diyen Bedia'ya Horoz Nuri ne demiş?
<laughs> Sevgi, sevgi nedir bilir misin? Biz ağaç kovuğundan çıkmadık herhalde demiştir herhalde hocam.
Hayır.
Ne demiş?
Tabii ki ben bir aşk ilkayım demiş.
Aşk kırkağı.
Evet.
Bak sen ya. <laughs> Ee, sen ne diyorsun ya? Ben aşk kırkağım diyor yani.
Evet. Onu söylüyor.
Ben bu işin alasını biliyorum. Değil mi?
Aynen öyle.
Helal lan Horoz Nuri.
Hı hı.
Her şeye de bir cevabı var böyle güzel.
Var evet. Bilgili Horoz Nuri.
<laughs> Aşk erkeği Horoz Nuri.
Evet.
Bir K. Peki. Tamam hocam, bir galip yok ortada. Gördüğüm kadarıyla.
Evet galip yok. Sorumuz bitti. Bu kadar.
Yenişemedik.
Evet. Olsun.
Olsun, yarışmamızı oynadık.
Evet. Evet oynadık.
<laughs> Ee, iyi peki hocam.
Evet arkadaşlar bir içeriğimiz daha sonuna erdik. Bir dahaki içerikte görüşünceye kadar sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Sağlıcakla kalın arkadaşlar.